Arkadaşlar bir, bir önceki videoda babam aradı. Çok özür dilerim. Çok özür <laughs> diliyorum sizden. O yüzden de, e, videoyu bir daha yaptım. Arkadaşlar kale çok güzel ya. Supercell vallahi eline emeğine sağlık. Bir tanesin. Oha tek kaldım. Bu Emz geriye gitti ya, bilerek yaptım. <gasps> Öldüm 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 zaten, daha neyi zorluyor. Oha. Ya şu Antonio Pampera bir oyna ya. Eh. Daha yeni oynuyor ya. Ananın. Ya oha ya, daha kalenin içine girmiş Antonio Pen Pampera. He vur biraz. Ah. Böyle oynayacaksın ya. E Leon uzaklaştır aslanım, adamsın be. Diğerinden daha iyi oynuyorsun. Bir tanesin. Hadi geçmiş olsun. İnternet gitti buna. Boşuna şey yaptım. Aferin be Antonio Pampera. Bunu söyleyeceğim hiç aklıma gelmezdi ama. Videodayım lan değil mi? Karpuz koydum koynuma. Engel çıktı yoluma. Le Diyarbakır yoluna. Çok mu gitti zoruna? Karpuz koydum koynuma. Engel çıktı yoluma. Diyarbakır yoluma. Ee, öldüm sonunda. Ya oha. Daha bir tane hareket. Hemen çık, hemen çık. Bok gibi oynuyorlar ya. Tamam hemen girdim. Evet hop. Seni bir hoplatalım hop. Hadi geçmiş olsun, yenildik. Dermişim oğlum. Hadi yenildik, yeniliyormuş. Top nereye gitti lan? Ne ara gitti? Nereye gitti? Ne ara gitti? Nasıl gitti? Ne oldu? Ne? Ne? Yenildik o zaman. Üf, hepsi bir arada ya. Kolayımıza geliyor. Güzel, tamam, ben aşağıdan yardırırım. O da kaleye gidecek aklı sıra bak. Büyümüş de abilerinden bir şeyler öğreniyor bak. Ee, bıraktı ve golümüzü de. Biz busuz aslan gel sen koş. Hava kapalı ama akalım. Arabaya bindim yürü bakalım. Hadi koş. Ver. La oğlum ver. Tamam hadi at. <laughs> Eğer normal normal yürüseydi şans daha yüksekti. Jackie Chan. <laughs> Jackie Chan. Chan Chan. Çikolata. Hani bize. Yeni öldüğünüz zaman beş yüz değil mi? Arkadaşlar sizce on bin kupaya kaç günde giderim? Bakın bugün kaç Mart? on dokuz Mart. Sizce kaç Mart'ta oraya giderim? Hadi be. Oğlum bak bir tane indir onu. Ben ne, ne oldu lan bana? Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar şuradaki spike işareti <laughs> beni benden aldı. Seni sen yapan senin içindeki sendir. Seni sen yapan seni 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 ananı avradını. <laughs> Sen sen sülaleni senin e- ebeni beşliğindeki beşiğini ananı avradını soyunu sopunu senin senin sana ne sana sana ne? Be ya. At oğlum ya, buraya at. Mal ya abi, adama asist yaptı ya. E Allah'tan adam da mal da. Hadi be. Bana şu anda orada bak. Ural. Eğer o Ural bana pas atsaydı işimiz yüksekti. Tehlikeli kapı, tehlikeli yapı, rahatsız hasta. Ha pas, pas. Lan Sebas, lan Sebastian. Ben neden? Oğlum önündeyim, bana pas atsan. Ha uzaklaştırın onu toptan. Eee Allah gözlü dilber dilber ananın ki. Ananın iki. Ananım. Anonim, anomin, anomin, anomin. Gel gel gel. Gel hele gel gel sen gel sen. Gel hele gel gel. Gel hele gel gel. Hepiniz gelin gel. Gel hele gel gel. Oo! Hadi lan. Ulan ultiyle gitseydi o goldü ya. Abi şaka mı bu? Kuzenimi dövüyor. <laughs> Kuzenim yok. A D L. A devlet. Aha, aha, aha. Ya nasıl geçebilir? Yuh ya. Vallahi yuh. Billahi yuh.
Ya orada oyalamazsa ben de bir şey bilmiyorum. Bilmiyormuşum. Oğlum lan. Ulan bir, bir dakika olaydı atardık be. İkisini zaten yemiştik. Onların. Aha. Kazanırsam. İki tane maç üst üste kazanmam lazım. Çık çık çık. Adamlar kötü geldi o yüzden. Taco. En sevdiğiniz tatlıyı yazın ya da ya da yok yok. Şimdi iki yediğiniz tatlıyı yazın. Ya da yemediyseniz en sevdiğinizi. Benim ben benim şimdi yediğim tatlı sütül aç. Sütül aç, ondan sonra iç aç. Eee keko. Dur uzun bir zaman harcayayım. Tamam ya da neyse. Blue bir red sıfır. Orayı da bu arada çok sevdim, bana takıldı. Silsilesini gelmişini geçmiş. Mal! Orta aç bari. Geri zekalı ya. Artistlik deneyim diye ne yaptı gördünüz değil mi? Mal ya. Allah'tan sonradan pas verdi. Şimdi eğer bunu kazanırsam sekiz rütbe. Kazanamazsam ananın ki. Osas. Ya Osas Türkiye ya. E altı kişi de bulundu. Ve bakın. Nasıl da yeniyorum bakın. Ya Supercell. Vallahi her şeyi yaptın ama şu şey bir dörtlü mod getiremedin ya. Savaş topuna. Savaş topuyla her şeyi yaptın resmen ama sadece şu dörtlüyü getiremedin. Dört kişi oynayacak. Dörtte dört sekiz olacaktı. Ki Supercell bir pintilik yapayım. Ondan sonra da bir bok olmayı. Ay üç kişi neyime yetsin ki benim? Yuh, hepsini değiyor işte. Ama kaliteli oyun. Abi kim ne derse desin kaliteli. Ya abi adam beni duvarın arkasından aldı. Jackie Chan. Aa harbi. Jackie Chan. Jackie. Jackie. Anladınız siz espriyi. Oğlum burada karşında Jackie Pros duruyor. Allah'ım ulti attığı yere bakar mısın? La bari topu uzaklaştır mal. Bu daha mal. Gitti mal gibi ultisini koydu. Ay ya yanlışlıkla ulti attım ya. Baki. İsmail. Baki. Baki. Aferin lan, dondur onu. Bak bu ultisi bir önceki ultisine göre bayağı işe yaradı.
Bam kandırdım, bam kaldırdım, bam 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 bam. Az genelde dun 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 dun. Sınıfa salıp ah O nasıl koydu lan? Bu kadar girdi oyun. <laughs> Tamam tamam. Şakayı bir yana bırakalım harbi. Yeter yoksa. Vallahi kötü oldum ben. Şöyle Naime. Oha ya. Tutmuyorum bile yani. Gördünüz koşmadım bile yani. Öyle güzel vurdu. Bip. Pas ver bu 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 üç bin bu üç bin. Aha çektim onu. Çektim onu, at artık. Nereleri dolaştın ya? Nereleri dolaştın ya? Birini daha öldürürsün diye düşündüm. Calime. Calime ver Calime. Naime. Lan Calime. Calime pas versin. Amına. Ya geri zekalı Calime. Mal Calime. Çık ya. Ay tekrar oynarım Calime ne olur Calime. Oh. Oh. Calime Pro, Calime Pro. Nah Pro. C R yedi. Efendim? Evet. Evet. Allah'ım yine bir video, yine bir video. Yemin ediyorum artık girişime anne rahatsız etme diye yapacağım. Yani böyle tek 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 yapıyorum ya. Artık yemin ediyorum girişime anne rahatsız etme yapacağım ya. Harbi ya, sizce öyle bir şey yapayım mı? Mal gibi. Ha? Sonuçta bana benzer yani, mal gibi. Hı? Yapayım mı? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Atar mıyım? Niye atamayayım? Tam köşeye tak böyle. Aa boss beni alkışlıyor. <laughs> Bu videonun başına ne koysam ya? Supercell'in güncellemesine bravo. Şu kupaya bir bakar mısınız? Ha beş tane elmas geldi, güzel. Ama arkadaşlar ben aslında biriktireceğim. Yani Jackie'ye bir skin gelirse direkt onu alacağım. Yani Jackie'ye ne olur otuz taşlık bir tane skin gelsin. yirmi bin kupa mı? Yuh. Ne?
Oh, hepsi on level mı? Şaka mı lan bu? Ver ben hemen yolla, hemen yolla. <laughs> Evet, devam edelim, devam edelim, devam edelim, edemeyelim, edemiyorum. Yanıyorum, bir Sivaslıyorum. Sivaslı arkadaşlarınızı isminin baş harfini yazın, benimki U. Oğlum sadece iki kişi var. Bir rakipten bir benden, iki tane rakipten bir benden, üç tane rakipten bir benden, bir, bir tane benden, bir tane daha benden. Tamam, güzel. Oha, ben de mi öğrenci Emz'le oynasam? Ya öğrenci Emz'le oynayayım mı? Hadi oynayacağım ha. Öğrenci Emz gel lan, bekle beni. Oynayacağım oğlum seninle. Geçen video boşuna mı aldım? Keşke bu video olaydım ya. Ama yok değil mi? At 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 at. At at pas at pas. Ya çok. Hayır. Hayır. Hain dünya. Tamam, güzel, duvarın arkasından tarayıcımız var Allah'ım. İyi ki verdin sen bana Dynamike arkadaşım olarak. İşe yarıyor bazen. Gole gidiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Vurdu, gol oldu. O, olmadı. Niye olsun? Olsas. Olsas yani. Olsas. Cibili cibili şak. <laughs> Ne oluyor lan bana? Dur, alkışlıyor mu beni? Alkışla beni, evet. Ben çok iyiyim dostum, evet. Oo yeah. Twerk atayım sana artık çındık çın. Biraz daha atayım. Oo. Biraz da popoma bak bakalım <laughs> güzel mi? Gel lan. Sen de bana gel. Çek. Tik. Evet, ona çektik. Hayır hayır hayır. Bir de gol gelir mi sana, harbi yakışır ha. Abu me hadi ranking. Oğlum sen onu nasıl tuttun? Helal olsun. Vallahi helal olsun. Tek lafım bu. altmış sekiz canım vardı. O da senin olsun. altmış sekiz canım var, o da senin olsun be. He. İster misin canımı? Spike olması çok güzel olmuş bur buralarda ama. Nereye gidiyor? Jackie yok. Jackie üzüntüden yerin dibine gömüldü. Tamam hadi bir tane öğrenci Emz'le oynayayım.
Emz nerede lan? Emzik. Emzik. Heh, Emzik en alttaymış ya. Yüksel Allah'ım kaç tane yükseltme şeyi gelmiş. İki tane. Seç. İ ya i ya i ya i ya i ya. Uuu, ay ben kendimi bir an Jackie sandım, adamların dibine gittim ya. Uuu, ben öğrenci Emzim lan. Öğretmen Emz gelsin. Ne gelse acaba öğretmen olarak? Herhalde tatil ya. O yüzden yaptı bunu. Gel lan Jackie. Öl lan. Aferin be bizim Jackie. Aferin be bizim Jackie. Oğlum herkes artık Jackie çıkmış lan. Abel orada nasıl soktun Abel? Aa, iki tane mi atmışız? Ne ara attık lan iki? Tamam o zaman bir tane daha oynayayım. Ama Abel'i sevdim ha. Oha, Victoria'yı da sevmiştim. Hadi gel. Tamam. Takımımız zaten iyi bizim. Oha! Aynı oyuncular. What? Sadece keşke öğrencilerimizi almasaydım. Tamam, başlık bu. Aynı oyuncular. Oğlum rakipte de Emz var bizde de. Rakipte de şey var bizde de. Jackie var. Rakipte de Max var bizde de. Oha. Tabii bizim Max ölü. Daha yeni doğdu. Hmm, ben niye öğrenci Emz aldım ya? Tamam neyse, videonun başlığı bu arkadaşlar. Uuu, tam köşeye yanlışlıkla bir gol. <laughs> İtiraf edeyim, yanlışlıkla oldu harbi. Ay ultimi kullanamadım. Özellikle Max olması bizde çok iyi oluyor ya. Ben benim harbi bir de Max çok istiyorum. Kanka sen topu al, içeriye git. Topu al heh. Şimdi içeriye sokulma çabası. Tanımadan bilmeden nefret. Adam tek kaldı, hadi ikiye bir. Yersiniz onu, çıtır çerezsin. Nasıl gol attınız? Atamadınız. Oha. Abi adam tek kişi. Hadi be. Hadi lan şimdi kaç. Ya uf, işte bu sıkıntı oldu. Jackie sıkıntı oluyor bazen ya. Hadi be oğlum, dikkat edin be. Bu son maçımız. Ondan sonra başka oynamayacağım. Dur, on dakikaya geçti mi video? Tamam. Oha, on sekiz dakika olmuş. Yuh.
La Bambi. Uuu, Molarka. Ya abi havaya girersen işte böyle bir bokluk yapmış olursan böyle bir bokluk yapmış olursun. Bok. Klavyeye tükürdüm. Ay yanlışlıkla oldu bu. Klavyeye tükürdüm diye onu sildim. Ama harbi tam bir bok. <laughs> Aldım topu gidiyorum ya. Attım topu uzaklaştım ve artık dokunmadım. Son üç saniye kala dokunmadım. Ve oynamana aslında Emz oynamayı sevmem de. Öğrenci Emz gelince ne bileyim hoşuma gitti. Mustafa. Mustafa de gel. Yeni adaya gelsen keşke Mustafa. O da yeni adada. Maça mı girdin? Maça mı girdin? Neredesin? Neredesin? Neyse arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bye.